Bu videoda göreceğimiz garipliklerin hepsine tanı koyacak mıyız biz kardeşim yani? Hani her gariplik psikiyatrik hastalık mıdır? Hayatlarının bu alanı dışında işlerinde, güçlerinde, hayatlarında en ufak bir sorun yoksa, yani bu arabasına olan aşık adam aynı zamanda karısıyla olan ilişkisinde en ufak bir sorun yaşamıyorsa arabasına aşık olsun. Buna niye hastalık diyoruz biz?
Seni seviyorum bebeğim. Benim adım Nete'yim. Arabamla ciddi bir ilişki içindeyim.
Aferin kızıma. Benim adım Lisa. Kedi tüyü yeme bağımlılığım var.
İnsanlar beni upuzun tırnaklarımla hatırlıyor.
Bana ton sever Tyler diyorlar. Ton balığı koklama bağımlılığım var.
yirmi yıldan uzun süredir tuvalet kağıdı yeme bağımlılığım var.
Son on yılda çok şey değişti. Güzel kokuyorsun. Aileme durumu açıkladım. Kimse birbirini kıskanmıyor bence.
Aman tanrım, sizi görmeyeli on yıl oldu. Size büyük sürprizlerim var.
On yıl oldu. Hala fön makinemle uyuyorum. Yaralarımı görebilirsiniz, bir sürü var.
on yıl önce bir kedim vardı. Şimdi her yerdeler. Artık yeni bir alışkanlık edindim. <laughs>
Artık vücut geliştirme bağımlılığım yok ama başka bir bağımlılığım var.
Vay canına. Benim adım Britney. yirmi yılı aşkın bir süredir araba koltuğu süngeri yeme bağımlısıyım. Arabamın bütün süngerini yemem iki yılımı
En garibi de bu. Bir kişi peçete yiyor diye ya da arabasına çok bağlı diye e, ne yapacağız? O zaman her futbol e, takım fanatiğini hasta mı diyeceğiz? O zaman bir şeye aşırı bağımlı insanlar hasta mı diyeceğiz? Benim gördüğüm hayatı boyunca domates yemeyen, hayatı boyunca çok yaygın olan bazı şeyleri yemeyen insanlar var. Bunlara hep kısıtlayıcı yeme bozukluğu mu diyeceğiz? Herkese tanı koymak zorunda mıyız biz ya? Burada bir sıkıntımız var diye düşünüyorum. Kategorize etmek, konuşabilmek için iyidir. Ama bunu bu kadar katı bir kalıp halinde, listeler halinde, kitaplar halinde yayınlar ve önümüze gelen herkese kişiliği olgunlaşmadan, şu olmadan, bu olmadan bir şekilde bu insanlar takıldıkları ve farklı olduklarını hissettikleri bir alanda kendilerini iyi hissediyorlar. Bu alanda farklı olmayı iyi hissediyorlar. Buraya koymadım ama Japonya'da bazı gençler, teenager gençler muza ip bağlayıp gezdiriyorlar. Bir tane iki tane de değil yani. Muz gezdiriyorlar böyle. Ya bunlar her tuhaflık hastalık değildir. Modadır, çevreden olur, genetikten olur, yetiştirişteki bir saplantıdan olur. Ama her şey hastalık değildir. Bu kadar hızlı tanı konmamalıdır. Muhabbetle kalın.